Selam arkadaşım. Nasılsın? Bir Kur'an dersi için hazır mısın? Evet, biz çok hazırız. Duydum ki bu dört harfi de öğrenmişsin. Şimdi bak bakalım. Şimdi biz böyle saklambaç oynuyoruz. Sen de bize katılır mısın? Evet, saklambacı sever misin? Biz çok severiz. Bak şimdi, iki tane ben harfim. Saklandım. Beni burada tanıyabilecek misin bakalım? Hı? Şimdi sen dur dur. Bir büyüğüne beraber muhakkak tamam mı, bu derse başla. Asla cep telefonunu tek başına alma. Çünkü sen daha küçüksün. Evet, evet, evet. Küçüksün. O yüzden bir büyüğünle başla. Evet, bunu da söylediğime göre sen çok akıllı bir çocuksun. Evet, saklambacı hazırsan başlayalım hemen. Şimdi bak, ben saklandım. Daha önceki dersimizde ben sana göstermiştim kendimi. Bulabilir misin? Biraz azıcık saklandım. Yani küçümencik saklandım. Küçücük küçücük. Hemen bulabilirsin beni. Bir düşün bakalım. Böyle bir beşikti. Bir noktam vardı. Beşiğin B'si. İçime de bebek koyuyordun. Üstü olursam B'ydi. Hatırladın mı? Gerçek halimi göstereyim mi? Evet, işte bu. Çok da farklı değilim. Sadece ucumun şurası saklanmış değil mi? Evet, B. Tebrikler. Şimdi yanımdaki arkadaşım. Biz el ele tutuşmayı çok severiz, biliyor musun? Böyle bazen yan yana olunca bir yerlerimizi arka tarafına koyarız. Hani sarılırsın ya fotoğraf çekilirken birbirine kolları saklanır. Onun gibi düşün. Ama diğer sondaki arkadaşım pek saklanmaz. Çoğunlukla baştaki ve ortadaki arkadaşlarım saklanır. Beni bulduğuna göre diğer harfe geçelim. Bu saklanmamış değil mi? Evet evet. Bu da 3 tane noktası vardı. Hani bir sepetti. Sepetin içine koyuyorduk. S mi? S dermiş gibi geldi. Hani bir daha söyle. S. Evet. Hem de peltek S. Hafif dilimizi dışarı çıkartıyorduk değil mi? Hafif ama. Çok değil. Sanki dişlerimizin ortaya koyuyoruz. Önünde tutuyoruz ön dişlerimizde. Tekrar edelim mi? Benimle tekrar eder misin? İstersen önce sen söyle. Bekliyorum. Dur dur.
Şimdi sıra bende. B, S. Senin aynı mı söyledim? Hadi bir daha tekrar edelim. B, S, B, S, B, S. Evet, süpersin arkadaşım benim. Şimdiki diğer bulmacayı bulabilecek misin? Bakalım o harfler saklanmış mı? Yine ben. Evet, evet. Bak. Yine başta saklandım. Ucumu sakladım. Ama beni üç noktamdan tanıyabilirsin. Ve de ötre halimle. Neydi? Ötre olunca. Şarkımızı hatırlamak ister misin? Ben sepetin S'siydim değil mi? Şarkımızda da S, Si, Su. Hangisiyim? Su. Tebrikler. Evet. Su. Aa, bu saklanmamış değil mi? Evet, bunu hemen bulursun. B. Noktasından. Üstte de aynısıydı. Su, B. Su, B. Su, B. Tebrikler. Beğendin mi saklambaç oyunumuzu? Hadi bir sonraki kelimemize geçelim. Evet. Neydim ben? Çubuk dümdüzdüm. Hatırlıyor musun? Arkadaşın Elif olabilir mi? Elif'in E'si. Üstü olursam E'ydi. E. Hiç saklanmadım. Bazen saklanılmaz çünkü. Kolay olsun diye. Bak. Şimdi ilk kelimedeki gibi. Hatırladın mı? Küçücük ucum saklanmıştı. Bir tane tekerleğim vardı. İçime bebek koyabilirdin. Ne? B mi dedin? Tebrikler arkadaşım. B, E, B. Bak. Tebrik ederim. Ben zaten çok saklanan bir harf değilim zaten. E, B. Bu neydi? İki tane gözü vardı. T mi diyorsun? Hayır. Çünkü üstte değil. Altta. Şarkımızda ne vardı? T, T, Tu. Peki hangisiydi o zaman? Altta olduğu için T. Tekrar edelim mi beraber? E, B, T. E, B, T. E, B, T. Çok iyi gidiyorsun. Hadi son kelimemize geçelim.
Üç tane nokta hangisiydi? T mi? Hayır. O çok olunca sepet vardı. Sepette çok oluyordu, değil mi? Evet. S. Ama biraz küçülmüş bir S. S. Sonra tekerleği vardı. Hangi harfin tekeri vardı? Beşiğin tekerleği vardı, değil mi? Tekerlekli bir beşikti. B. Sonra tebessüm. Tebessüm ediyor. Gözlerine bakar mısın? Gözlerinden anladık. T. F, B, T. Doğru buldun mu? Hadi yan tarafa bakalım. Evet. Çak arkadaşım. Başardık. Doğru bulmuşuz. Tekrar edelim mi? F, B, T. F, B, T. F, B, T. Seni tebrik ediyorum. Eğer beğendiysen bu oyunumuzu bir sonraki oyunumuza geçebiliriz.